Hepinize yeni videodan selamlar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Tahsin YT. Bu videoda sizlerle birlikte Dragon City'ye yeni gelecek olan arkadaşlar Cosmic Heroes hakkında konuşacağız. Öncelikle The Dragon City Next'te haberlerimizi Murat paylaşıyor. Murat'a da buradan selamlarımı iletiyorum arkadaşlar. Siz de bu haberlerden daha fazla haberdar olmak istiyorsanız, herkesten erken bir şekilde almak istiyorsanız Discord sunucumuzda açıklama kısmındaki linkten hem bizim klanlarımıza gelebilirsiniz hem de Discord'daki haberlerden, Dragon City'nin haberlerinden de haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu videoda sizlerle birlikte öncelikle yeni gelecek olan Quantum ailesinin 5. yüksek üyesi yeni gelecek VIP Hero hakkında kısa bilgi. Quantum ailesinin 5. üyesi Yüksek Quantum Solucan Deliği ve Yüksek Quantum Wormhole olarak isim çevrildi. Alttaki resimlerde pas beceri görünümleri hakkında bilgiler mevcuttur. Burada gördüğünüz bilgilerin Soldier Point tarafından değiştirme ihtimali yüksek. Yeni gördüğünüz her şeyin geleceği hakkında garanti verilmiyor diye not bırakılmış arkadaşlar. Yetenekler, Yüksek Kuantum Solucan Deliği, yetenekler Atomic Ace, bu saldırı asla kaçmaz, yer çekimi deliği tüm rakiplere hasar verir diye bir skill açıklaması bulunmakta yetenekler konusunda, yetenek ağacında. Burada yüksek kuantum solucan deliği, dış görünüşler, kara delik çift, ejderhanın yer çekimi değil yeteneği ve primal saldırısından daha fazla hasar verecek, %25 daha fazla can puanına sahip olacak demiş. Solucan deliği derisi de ejderhanın atomik has yetenekleri ve güzellik saldırısı sayesinde daha fazla hasar verecek ve savaş alanında ekstra bir dönüş elde edecek demiş. Kara delik cilt ve solucan deliği skin'i adlı kostümü adlı iki tane kostümümüz var arkadaşlar. Alttaki resim kuantum rozetlerinin tam görünüşü. Burada da Cennette Gizem etkinliğinden sonra ikinci bölümü Şüpheliler Cennette adasının etkinliği zamanı yeniden etkilenecek. Ejderha Şüpheliler Cennette etkinliği başlayacak. Etkinlik yeni geri eklenecek ejderhalar arkadaşlar. Bunlar Husk, Bioju, Robert ve Portuma. Dragon City'nin Şüpheliler Cenneti etkinliğinin yeni ödülleri de aynı şekilde geldi. Bu şekilde itemler toplayacağız arkadaşlar aynı şekilde yine. Mistik elementleri de zaten mitolojik olarak da geldi. Şuradaki yumurta neymiş bakalım. Bunlar da herhalde yok. Atomik değil bu galiba. Dur bakayım. Atomik değil aynen. Atomik. Dragon City'nin sonraki sandık görevlerimiz de bunlar arkadaşlar. Bugün şimdi Cosmic Heroes hakkında konuşmak istiyorum. Bana kalırsa special skills ve en güçsüz hero'lar olabileceklerini düşündüğüm bir Familia geliyor diye söyleyebilirim sizlere arkadaşlar. Ben bahsediyorum. Kusura bakmayın, yanlış oldu, ejderhalara karıştırdım. Onlar işte galiba birazcık daha şey alabilirler. Hani nasıl anlatayım sizlere, yerleştir diyeyim şunu. 300 gret parasını aldım şöyle. Bana kalırsa bu güçsüz bir hero olacağını kanaatindeyim arkadaşlar. Neden? Çünkü daha güçlü olabilir. Hani neden güçlü olmasın diye düşünüyorum ama bana kalırsa çok fazla güçlü olmayacakmış gibi geliyor neden sizce? Çünkü arkadaşlar daha güçlü olabilir yani. Neden? Ya bilmiyorum, şu anlık kendimi tam ifade edemedim. Aklım başka yere kaydı. Bana kalırsa bu Atomic Cosmic Hero'nun o kadar güçlü olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü normal pastaki ejderhaların çok güçlü olduğunu ben düşünmüyorum. Onu da söyleyeyim buradan. Hani daha güçlü mü olabilir mi? Bakacağız, göreceğiz. Bir tane special skill'si olacağı söylendi. İki tane de derisi olacak. Bir tane de şey olacak. Ben de bakalım ne kadar doğru. Mistik kürelerine bir bakalım. Mistikten neye basabiliyoruz? Bunu basabiliyormuşuz. Bu ejderha görevde meşgulmüş şu anda. Şimdi bir dakika. Buradan hemen bir başlayalım geçici görevlerimizi savaşlarına. Şurada en sonuna Megatron'dan devam edelim arkadaşlar. Yani bu Hero'nun daha görünüşü tamamen tasarımı çıkmadı. Tasarımı çıkarsa zaten ben yüksek ihtimalle direkt sizlerle paylaşacağım topluluk sekmesinden. O topluluk sekmesinden de Ulaşabileceksiniz arkadaşlar. Instagram ve sosyal medya hesaplarım açıklama kısmında bulunmaktadır. Takip etmeyi de unutmayın aynı zamanda. Klanlar alım için de Discord sunucumuzdaki liderlerinizi de etiketleyebilirsiniz arkadaşlar. Moderatörlerimiz zaten sizlere yardımcı oluyor o konuda. Hiç merak etmeyin. Şimdi şöyle yapalım. Günlük bir tane video çekeceğim artık. Hani 2-3 tane video çekmenin çok da bir anlamı yok. Artık zaten telefondan çektiğim son videomu da attığıma göre artık telefondan bütün video işlerini kaldırabilirim. Depolama alanım kalmıyor çünkü. Bunlara şu anda hiçbir şekilde giremiyorum galiba. Evet. Harpy'nin etkinliği burada var. Sanırım o Hero'nun yıldız etkinliği bitti dün. Dün bitti galiba. Bakayım. Joker küreler elveda diyeceğiz mecbur. Tamam, Harpy ejderha kabından baktık da 60 level yapacak kadar Joker kürem yok şu an. Neyse, yapacak bir şey yok. Sağlık olsun arkadaşlar. Bazı şeyleri alamıyoruz mecbur. Şunları bir isteyelim. Yeni gelecek etkinlikler hakkında yorumumu sizlere şöyle yapacağım arkadaşlar. Her seferinde zaten yeni bir tane bir hero getiriyorlar artık. Sezon 60 ya da 70 günde bir diye hatırlıyorum. Tam etkinlikler ne kadar sürüyor onu da hatırlamıyorum da. Zaten sürekli bir hero getirme peşindeler. Çünkü para kazanmak için VIP hero'lar yapıyorlar sürekli. Bunun için de daha güçlü bir şey yapabilirler. Hani hep bir öncekinden daha güçlü bir hero getiriyorlar. Bir öncekinden daha güçlü bir hero getiriyorlar. Bunun sonu yok. Ben size söyleyeyim. Bunun sonu hiçbir zaman da olmayacak. Neden? Çünkü zaten adamlar para kazanıyor. Para kazandıkları için de neden bitirsinler ki diye düşünüyorum. Bu sebepten ötürü sürekli getirecekler arkadaşlar. Bu son bir hero olmayacak. Sürekli yeni hero getirecekler. Zaten hero almak artık zorlaşacak dediler. Maraton yarışı yapacaklar sadece. Artık komple mistikten devam edeceklermiş. Mitolojik sistemden devam edeceklerini duyurdular. Bu yüzden arkadaşlar zaten artık çok fazla şey olmayacak. Çok fazla şey olmayacağını düşünüyorum. Hani böyle nasıl diyeyim size, mistik element dışında hero yarışları daha gelmez. Gelir diğer hero'lar küreyle falan alırsınız bence. Eskisi kadar kolay olmayacak artık hero almak yeni oyunculara karşı. Bunu da söyledik. En son başka haberlerde yeni gelen etkinlikler konusunda ne düşündüğümü hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Mistik yarışını çok kasasım yok arkadaşlar. Son hero'mu aldım ve yarışların çok kasmanın anlamsız olduğunu düşünmeye başladım. Onun yerine çiftleştirmedeki ejderhaları 70 level yapıp ejderhalarımın altın üretkenliğini arttırmak bana daha mantıklı geliyor. Ben gün içerisinde sürekli yoğunum. Daha şu an saat 5. Ben erken kalktım ve İstanbul'dan Gemliğe, Armutlu'ya, köyüme geldim. O yüzden biraz daha hani günlerim yoğun geçiyor. Şeylere başlayacağım şimdi yarın. Bugünden de yarının videosunu çekiyorum arkadaşlar. Çalışkanım yani 20 sayfa kitap günde toplama çıkarma sorusu, carçurt bilmem ne. Siz de hayatınıza bir değer katmak istiyorsanız öncelikle rutin oluşturup kendinize değer vermeniz lazım arkadaşlar. Oyun hakkında konuşalım. Biraz daha kişisel gelişime girmek istiyorum şimdi. Yani yakında bir tane vlog videosu hazırlayacağım. Nasıl bir insan olduğumu, kim olduğumu söylediğim bir video yapacağım arkadaşlar. Herkes bunu bekliyordu zaten. Takipçilerimle aramdaki samimiyet ve bağ güçlensin diye beni sürekli siz oyun oynayan Dragon City YouTuber olarak tanıyorsunuz. Zaten 10 senedir bu işi yapıyorum ve hani yaptığım iş sabit bir oyunda ilerlemek oluyor. Felsefe videoları hazırlamak istiyorum ama ona vaktim yok. Biraz daha donanım kasmam gerekiyor. Kitap okumam gerekiyor felsefeyle alakalı. Şu anlık Kadı Salaylı travmalarıyla alakalı bir kitap okuyorum arkadaşlar. Onun dışında ek olarak 2-3 tane daha kitap okuyorum. Onlar da e-kitaptan, Telegram grubundan aldığım paralı kitaplar. Paralı değil de hani paralı olup başkalarının paylaştığı kitaplar. Hani o yüzden işime yarayan kitapları okuyorum yani. Öğrenme becerisi, hızlandırma, hızlı düşünme, hızlı karar verme gibi birçok kitap bitirdim. Şu an 3 tane kitap bitirdim. Bir tanesini de özetini çıkardım aynı zamanda. Aynı zamanda İngilizce çalışıyorum Duolingo'dan. Çok yeterli olmuyor. Günlük hayatta kullandığım Türkçe ve Türkçe etkileşime girdiğim insanların olması daha fazla olduğu için şu anlık maalesef istediğim gibi İngilizce seviyesine hala gelebildiğimi düşünmüyorum. Mistik yarışlara çok fazla ilgilendiğimi de söyleyemem arkadaşlar. Hani başka biriniz aldığınız zaman bana hesabınızı atarsınız ki ben de aynı şekilde onun videosunu çekerim arkadaşlar. O konuda bir sıkıntı yok. O konuda anlaşmışız zaten sizlerle. O konuda anlaştık sizlerle zaten. Şimdi yumurtadan çıkar görevi benim çok umursadığım bir şey değil. Direkt abi grid parasını oynayacağım. Hani gerek yok. Şimdi grid parasıyla adamıza bakalım. Adamızda neler aldık hemen bir bakalım. 1585 grid param var. 2 adım, 3 adım, 2 adım, 13 adım var bunun arkadaşın daha. Şuna bir 650 vereceğim bakalım. Şu elmas sandıktan bir taş ver bakayım bana kardeş. Güzel aldık taşımızı. 848.359 bin yemek çok iyi bu arada. 12 bu 20 adım uzakta bir E'ye bakacağım. Bu E önemli abi. E'ler az istiyor. Çok güzel ödüller veriyor. Bakalım şurada bir sürü etkinlik ödülümüz var ama şeyinki kadar karlı değil bu arada. Onu fark ettim. Yeni gelecek pas incelemesi videosu için de videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni gelecek pasla alakalı da bir video çekeceğim. Ödüller belli olduktan sonra onun açılış videosu da gelecek. Yani içeriklerimiz hazır aslına bakarsanız. O konuda sıkıntınız olmasın. Videoların arkasına artık müzik koymayı düşünüyorum. Güzel bir şekilde Nirvana ejderhamızı da alalım. Şöyle 115'ten grid parası da güzel aldık. Şimdi burada biraz bir ilerleyelim bakalım ne olacak şimdi. Tamam bunu aldık. Bunu şöyle bir 125 kredi parasını da tekrar şey yapalım. Bunu da bir tekrar toplayalım şöyle güzel. 50 verdin abi çok iyi. 135 bu tapınak eskiden ejderhaların level atlamasında kullanılan bir tapınaktı. Şimdi etkinliğe dönmüş. Normalde zaten vardı bu tapınak da dur bakayım yemeği versen bana. Tam 232 bin güzel. Şimdi sen 12 adım kalmıştı da sana yetmez grip parası abi. Ben şimdi lig savaşlarına gireceğim. Hatta girmeden önce şunu yapayım. Belki bir şeyler yaparız. 5. olmuşuz da bunlar canavar gibi hayatsız gibi ya para yatırıp ya da oynuyorlar. Benim hayatım boyun değil, ben içerik üreticisiyim sadece. 2 aldı 2 öğe verdi. Tamam güzel. Farklı alanlarda kendimizi geliştirirseniz çok daha iyi bir yere varabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bari kasalım ya video uzasın. Şimdi kasmayacağım kasmayacağım diyorum. Aklım ejderhada kalıyor. Ne yapayım? Testosterondan dolayı rekabet isteği fazla var. Şöyle yapalım. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tamam 4 taneyi verdik abi. Şuraya bakalım. Güzel altın toplama görevi geldi. Çok iyi zaten. Onları topladım. Toplamadan önce gelmezdi. Şimdi geleceği tut. Tamam şimdi şöyle yapalım. Bunu bir şöyle yapalım. 1766 aldım mı bakayım? Yemek toplama görevi hemen yapalım abi. Şöyle 550 yapalım. Şu ejderhaları görevden alayım. Şu ejderhaları sonunda görevden aldım. Mistikleri biraz daha yollayacağım. Görevsiz gidin abi. Beni sinirlendirmeyin. Güzel tamam. O adayı açtım. Şeyini alamadım. Altın takviyesi üret. Ondan sonra şuraya gir. Şuradan getirebileceğim bir ejderha var mı? Altın ışık var. Değiştirilmiş plazma var. Gigaguard'ın küreleri varmış bende zaten. Şimdi yıldız basmak istediğim ejderha kesinlikle yüksek pozitif ejderhası. Yüksek pozitif ejderhasını yüksek pozitif değil arkadaşlar. Kusura bakmayın, ejderhayı karıştırdım. Tutku ejderhası. Şimdi tutku ejderhası nerede? Yüksek tutku ejderhası 3 yıldız oluyormuş maksimum. 183. Bu ejderhayı güçlendirmek için küre. Daha fazla joker küresine ihtiyacım var. Tamam yapacak bir şey yok o zaman. Şimdi kürelerimize bakalım. Tam 3 altın yıldız oldu maksimum.
800 keresini almak için boşuna uğraşmışım demek ki, yapacak bir şey yok. Tamam, şimdi buradan 5 tane geldi. Savaşa şuradan normal bir savaş yapalım arkadaşlar. 55, 70, 70, 60, 70. Şimdi şöyle yapalım. Ekstra yükseltme almak istiyorum da karmayla çok uğraşmak da istemiyorum ama bir gireceğiz. Ejderhalarımızın dümdüz olma ihtimali de çok var. Çok hızlı konuşuyor olabilirim. Bazal metabolizmam çok hızlı arkadaşlar çünkü. 180 266K, benimki 482K canı var. Başta elektrik var. Metal yoksa bu bana kritik atamaz hiçbir türlü. Hemen seni sallayacağım abi. Şöyle 118K vuralım. Gök kesen yaptı. 62.170. Hortum çıkışı 119K. 28.269. Tam hortum çıkışı yapacağım bir de. Şimdi bu çift dalga ejderhası bana kritik atacağını biliyorum. Tamam, iyi güzel. O 574K kritik mi? Oha. Reaper da varmış. Bu ejderhamızı kaybettik. Yapacak bir şey yok. Şimdi şöyle yapalım o zaman. Bakalım 144K vurdu. Bir gök kesen yapsın. Bu çünkü buna can verip diriltiyordu diye hatırlıyorum da. Norn'u vereyim, onu alsın. 286K güzel. Tamam, Reaper'ı vur abi. Sıkıntı yok. Önemli değil. Bekleyelim şimdi. Harpy ile şuna bir kritik atayım ben. Bakalım o inşallah engellemez. Güzel. 86K vurdu. Tamam, bu geri doğacak. Gök desen yap. 118K kritik geçici işkence yapalım. 94'te 0.35 güzel bir hasar vurduk. 110K geldik Zurna'nın zor dediği, zart dedi, zor dedi dediği yere. Şimdi bu elemanın pişmanlık yok saldırısı, evet kaçtı. Bu çok kötü bir artı şu anda bizim için. 252K kritik vurdu. Beklememiz lazım harp olması. Abi Pywin oyunu olmuş artık, şuna baksana, böyle iş mi olur kanka ya. Bak bak, bu kadar saçma iş olur. Karmalar bu kadar güçlü değildi normalde. Normalde bunun bu kadar counterlamasına anlam veremiyorum hala. Bak yine counterlamadı, güzel. Ama 100K vuruyor, kaybettik arkadaşlar. Sırf counterladığı için ejderhalarımı ipe dizdi bu arada. Çok sinir bozucu. Oyuna bu şekilde para yatırmanız gerekiyor. Oyun sizin dopamin hormonlarınızı bunlardan alıyor arkadaşlar. Bakın önünüze sürekli böyle teklifler sunmasının sebebi bakın. Mobil oyunlardaki en karlı satış pazarlama stratejisi şudur. Sizi para yatıran daha güçlü oyuncularla eşleştirir ve sizin de oyuna para yatırmanızı teşvik eder. Mesela karmaları görüyorsunuz. Hani karmalar mistik olduğundan beri oranları daha çok yükseldi. Önceden bu kadar çok dojlamıyordu. Ben eminim önceden bu kadar çok dojlamıyordu. Yani çok eminim bendeki karmalar bu kadar çok dojlamıyordu. Para yatırmayı daha cazip hale getirmek için böyle bir pazarlama stratejisi ve manipülasyona başvuruyorlar arkadaşlar. Genellikle mobil oyuncuları çok yapıyorlar bunu. Benden size tavsiye, bu oyuna para yatırılmaz. Hani pas alırsın, onun dışında bir şey almanıza çok da gerek yok. Bir pro geldiğinde alabilirsiniz tabii, ona bir şey diyemem. Nasıl istiyorsanız abi, keyfiniz ne istiyorsa onu yapın bakın. Ben sadece size tavsiye veriyorum. Oyunu YouTuber olaraktan. İçeriğini ekmeğini yiyorum yani. Ben size tavsiye veriyorum. Bu arada sizin günleriniz nasıl geçiyor? Okul, dersler? Hani yorumlarda belirtirseniz çok iyi olur arkadaşlar aynı zamanda. Yeni gelecek Atomicas Hero'su bana kalırsa güçlü bir ejderha olmayacak gibi duruyor. Belki güçlü olur ama bilemiyorum. Bu benim kendi tahminim. Bakacağız, göreceğiz. Magma fırtınası yaptığıma inanamıyorum bu arada ya. Gerçekten ateş ejderhası, alev ejderhasının alev saldırısı. Kanka ciddi olamazsın. Tahsin kafayı yiyecek. 141K vurduk. 81.835. 13.105 yıldız çarpması yapalım. Soğukluğa da soğuğa karşı bağışıklığım bayağı güçlendi bu arada, onu fark ettim. 36.127 vurduk. Kuyruklu yıldız çarpması 79.268 vurdu. 24.055. Güzel. 73.065'te zaferimizi alalım şöyle. Hemen hop aldık seni de, bakalım ne geldi. Ejderha üret gelmiş. Şimdi terra lazım bana. Hemen şuradan bir toprak yapalım. Bu bilgisayarım Türkçe ya.
Sıkıntı olmuyor. Tamam, neredesin? Tamam, sen aldım, şöyle koyayım bakalım. 14-13 saniye sonra geleceksin zaten. Diğer çiftleştirmeleri hızlandırabiliyor muyuz? Bir bakalım ona ya. Dur bakalım. Şimdi bekle. Burada çıkarılması gereken bir tane ejderha var. Burada bir ejderha üret görevi var. Bunu taşla geçmek istiyor canım. Tamam. Olmadı baba ya. Neyse. Yapacak bir şey yok. Birkaç dakika olmuş. Arkadaşlar videonun yavaş yavaş sonuna gelelim. Daha fazla savaş yapmak falan isterdim ama zaten hatta yapayım çünkü ben bunun dakikasını beklemeyeceğim. Gideceğim spor yapacağım. Bununla uğraşamam çünkü bu oyun beni geliştirmez. Şunların ben savaşını yapayım. Siz de tatmin olun. Şöyle yapalım. Sarhoş. Bunun ismini kim sarhoş yaptı ya? Benim ejderhaların ismini niye değiştiriyorsunuz abi? Kalsın işte, bırak. Saf magma fırtınası. 103K güzel. Safış geldi. 37.124. 99.142 vurduk. Güzel. 3404 geldi. Saf ışık vurdu. Şöyle yapalım. Topluca bir hasar vuralım. Harpi uluması bir yapsın. 89 85 buna geldi. Bu buz mu? Bu buz değil. İlkel. Ben bunu her türlü alırım. Şimdi nasıl yapacağız abi biliyor musun? Şunu iyi seyret. Bunda hasar avantajı var bu arada. Ben hatta buna bir daha hasar avantajı basabiliyorsam basacağım abi. 132K güzel bir hasar vurduk. Hem kule yükseltmesi olduğu için o kadar vurdu bu arada. Kargaşa yapalım bir. Güzel 105K vurduk. Bir dedim. Ve bir avantaj daha ekleyelim. Bunu fulllemek istiyorum ben şu an bu arada. Tamam dedim. Bunu da gireyim. Bundan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Ondan sonra küçük resim hazırlayacağım. Efsanevi yapalım. Güzel bir şekilde 104K vurduk. Tamam bekleyeyim. Şunu kafa karıştırıcı uyanış yapalım. Tamam, bu şimdi tekrar doğacak. Ben kendime bu bana vurduğunda aynı anda can basacağım. Hem buna vurmuş olacak. Bunlardan bir tanesine vuracak. Aynı zamanda bu ölmüş olacak. 86.199 vurdu. Güzel, 81.160 abi. Fena değil. Tamam şimdi bekliyorum. Hatta şöyle yapalım. Bir bu tekrar doğar. Pişmanlık yok yapalım bir sana. Buna 0 vuracak. Buradaki de 9'a 6. Çağların kesi 37.537. Tamam. Şöyle yapalım. 110K. Güzel. 22.815 geldi. Tamam, bunu geri sok. Bu harfi olması tekrar yapalım. 88.377 vurduk. 6840, 92.216 kar fırtınası. 42.399, 83.147 vurduk. Güzel zaferimizi alalım arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmında bıraktığım linklerden Discord sunucumuza ulaşarak çok güzel bir şekilde eğlenebilirsiniz. Dragon City'nin haberlerine katılabilirsiniz. Ejderhalarınıza rank kasmak için Facebook ve grubumuz da açıklama kısmında bulunmaktadır. Instagram linkim de açıklama kısmında bulunmaktadır. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.